Merak ettim. Ben bir gidip bakayım.
Bu kızı sevmedim. İçten pazarlıklı. Küçük prensesimin niye hala suratı asık?
Hiç, içimden bir his. Burada yaşama diyor.
İnatçı olma. Otur burada. Bak hem ben de varım. Kem söz söyletmem. Seni diliyle yaralamak isteyen karşısında beni bulur.
Sen burada olursan içim rahat eder.
Ha şöyle işte.
Heh, ben de seni arıyordum. Kapıyı açsana, Yeşim'e dergi getirdim.
Tabii efendim.
Yeşim bak sana ne getirdim. Nerede bu kız ya? Şermin!
Zümrüt Hanım çok kızacak.
Korkma, ben söylerim ona.
Lütfen ben evdeydim, hiçbir şey duymadım deyin küçük bey.
Tamam.
Hangi odayı verdiniz Çınarlara?
Ay bir odaya sığılır mı canım? Bir kat tahsis edilecek tabii ki. Ben pazar günü mimarı alır gelirim.
Pazar günü Necip Bey'in dinlence günüdür.
Benim hatırım için o güne sıkıştırdı. Başka zamanı yok.
İyi, getirin o zaman.
Alo Keremciğim.
Kuş kafesten kaçmış anne.
Ne? Nasıl olmuş?
Ne bileyim ben. Ya Rapunzel olup saçlarını sarkıtmış ya da beyaz atlı prensi gelip onu kaçırmış.
Peki canım, detayları gelince konuşuruz.
Hayırdır Zümrüt Hanım, kötü bir haber mi aldınız?
Kerem'in arkadaşı evden kaçmış da. Hadi biz kalkalım mı?
Aa, ben de geleyim.
Sen kal. Çınar'ım gelecek. Akşam yemeğini birlikte yeriz. Bu akşam oğlumun sevdiği yemekler var. Onsuz boğazımdan geçmez.
Benden çok büyük bir şey yapmamı bekliyorsun Yeşim.
Evet. Çünkü ben buna değerim.
Biliyorum. Değersin.
Bana bir söz vermeni istiyorum. Cevabını duyamadım.
Hemen cevap vermemi bekleme. Bu zor bir şey.
Olur. Bir daha yüzümü göremezsin.
Peki tamam. Söylediğin şeyi yapacağım.
Güzel.
Özlemişim bu sofrada aranızda olmayı.
Biz de seni özledik. Yerin nicedir boştu.
Çok şükür düğünden sonra hep birlikte olacağız inşallah. Az kaldı.
Kırgınlıkları unutup tekrardan kenetleneceğiz birbirimize.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Soframızın bereketi daim olsun.
Amin.
Buyurun.
Zümrüt Hanım'la mimarı gelmişler.
Ne işi var burada pazar pazar?
Aa, ne demek ne işi var abi? Artık dünürsünüz.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Zümrüt Hanım.
İşimiz acele. Ömer Bey'in fazla vakti yok. Sağ olsun pazar günü bizi kırmayıp geldi. Lale'nin katını görebilir miyim acaba?
Odasını.
Pardon?
Yalnız kırıp dökme işi olmasın. Biz bu yalıyı beğenip aldık. İçinde istediğimiz gibi yaptırdık.
Ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağız. Bu yalı Taşkıranlarınki gibi değil zaten. Daha küçük.
Orası da bizim yalnız. Yalıları değişsek mi ne etsek? <laughs>
Taşkıran ailesinin tarihine sahip olamadıktan sonra.
Allah'ıma şükür geçmişimle gurur duyuyorum. Bu devirde herkese nasip olmaz.
İstiyorsanız hiç uğraşmayalım. Lale'ye yeni bir daire alalım.
Et tırnaktan ayrılmaz. Çınar'ın yeri burası. Dolayısıyla karısının da.
Ayşe size odayı göstersin.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Ah, ne yap et yetiştir planları olur mu Ömerciğim?
Tamam yetiştiririm. Yapılacak fazla bir şey yok zaten.
Bak, Lale'yi arıyorum. Akşam planları görmek için bize gelecek.
Hı hı. Akşama ben yollarım.
Tamam. Banyo duvarlarını kırdıramadık.
Mühim değil. Ben beğendim. Çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Ancak bu kadar kurtarabildik.
Herkese iyi akşamlar.
Neredeydin sen? Merak ettim seni.
İyiyim ben. Bir arkadaşımın teknesindeydim. Yorgunum. Biraz uzanacağım.
Ben Yeşim'e bakayım bir saniye. Annemle aranızı düğüne kadar düzeltmeye çalış Yeşim.
Emredersiniz.
Yeşim neyin var senin? Düğünümde böyle küs olmanızı istemiyorum.
Merak etme. Düğünün dedikoduları bizi bastırır.
Ne gibi?
Görürsün. Sizin düğününüz olay olacak.
Yarın gelinlik provam var. Benimle gelsene. Hem fikir de verirsin.
Çınar da geliyor mu?
Hayır. Bu uğursuzluk olur derler.
Misafirlerin gitti mi? Onların yanında soramadığın hesabı mı sormaya geldin bana?
Şu haline, şu küstahlığına bak. Yazık. Çok yazık.
Kılıma bile zarar veremeyeceksin artık. Beni burada kapalı tutamayacaksın.
Bu özgüven sana ne zaman peyda oldu anlamadım.
Düşmediğimi, senden dayak yediğimi anlatırım. Düğün üzere herkesin gözleri üstümüzde zaten. Söylediklerim bir bir yerlerini bulur.
Sersem, her şeyi berbat edeceksin.
Arabamın anahtarları, cep telefonum ve kredi kartlarım please.